Merhaba arkadaşlar, yeni videoma hoş geldiniz. Clash Royale'in yeni bölümüyle beraberiz ve bu bölümümüzde klasik mücadelede 12 galibiyete doğru adım adım gidiyoruz. Bildiğiniz gibi airfecta destesini tanıtmıştım arkadaşlar. 5 win almıştım. Ardından birazcık daha oynayınca 5 win daha aldım ve dedim ki bunu da o zaman video kaydına alalım arkadaşlar. Onun arkasına eklemek istemedim. Ayrı bir videoda yapmak istedim arkadaşlar. İnşallah başarılı oluruz. Ve videoya geçmeden önce şunu söylüyorum arkadaşlar. Savaşımız başladı ama kanalın kapak ve profil fotoğrafı değişti. Bu ne lan? Ha, kanalın kapak ve profil fotoğrafı değişti arkadaşlar bildiğiniz üzere. Bundan dolayı Berk Orhan arkadaşımıza çok Berkay, pardon Berkay'dı. Berkay Orhan arkadaşıma çok teşekkür ederim. Gerçekten hani bize böyle bir şey yaptığı için çok teşekkür ederim. Çok ince bir davranış. Herhangi bir ücret de istemedi kardeşimiz. Böyle gönlünden kopmuş. Zaten o bana ulaştı. Birçok zaten YouTuber abimize, kardeşimize de kendisi zaten yardımda bulunmuş. Dur savaşı. Teşekkür ediyoruz. Kendisinin bir sayfası falan yok. Sordum işte, olsaydı gerçekten tanıtırdım yani, hiç de gocunmazdım. Hani zevkle de tanıtırdım ama durum hiç iyi gitmiyor ya. Adam bizi patlatacak. Hem de çok fena. De biz de yani fena vurmadık. Orayı aldık sanırsam. Aldık mı? Almadık mı? Biz daha çok hasar verdik, evet. Neye vurdu lan o? Barbarlara vurdu. O şekilde arkadaşlar Berkay arkadaşımıza gerçekten çok müteşekkirim. Biliyorsunuz yani aşırı dandik bir kanal kapak fotoğraf falan filan vardı. Yani onları değiştirdi adam sağ olsun. Onun sayesinde bir şeyler oldu. Arkadaşlar buna ne yapacağız? Bir akıl verin be. Vallahi bir akıl verin. Cehennem ejderi. Şimdi nereye savunacak acaba merak ettim. Aldık herhalde orayı ya. Bir tane daha vurdur be. Şimdi şunu şöyle cömertçe harcayamıyorum. Şöyle bir yapalım. Şöyle bir yapalım. Efendime söyleyeyim. Sonra şöyle bir yapalım. Ondan sonracığıma şöyle bir çarpalım. Sonra abi çok hasar verdim be. Çok hasar veremedik daha doğrusu. Al be o prensesi, al be. Allah Allah.
Neyse o onu alır da. Tamam, bizim şimdi ayık olmamız lazım arkadaşlar. Hadi be vicdansız. Alırız herhalde ya, tamam. Aldık aldık. Buradan sonra da bırakamazsın yani. Aldık aldık. İyi oyundu. Bravo diyelim arkadaşlar rakibimize. Alamadık mı? Aldık canım şimdi. <laughs> Şimdi aldık. Prenses falan atıyor da kurtarmaz kardeşim ya, sen de biliyorsun. Yani kurtarmaz. 11 olduk. 12 geliyor adım adım. Bakalım tabii ki de ben de isterdim arkadaşlar büyük mücadele olmasını ama yeşil taşım yetersizdi. Hani yeşil taşım yetersiz olduğu için arkadaşlar ben de böyle gireyim dedim yani. Bir buna. Bounjin Brothers Tedent. Vay be dedi. Neden sinirleniyorsun ki? Ama az önceki arkadaş iyiydi yani. Fena değildi arkadaşlar. Gerçekten güzeldi. Bol şans dedi. Teşekkürler diyelim. Bakalım rakibimizi bekliyoruz şimdi. Kayıtta bir problem yok. Adam bizi bekliyor. Biz adam bekliyoruz ya. Bounjin Bey ne yapıyorsunuz? Ya lav tazısı gelse başlardık ya.
Little bit high, a little bit long, completely alone.
Yani alev topum var. Toplayıcı koydu oraya. Çok değişik bir hamle gerçekten. Harbiden çok egzantrik değişik bir hamle. Devini mesela öldürdü. Şimdi mesela bir bunu göndereceğim. Bir iki tane bizimki ufaklıklar oraya vuracak. Onlar da vurdu keza. Onun dışında şunu göndermeyelim. Mega dal kavuğumuzu gönderelim. Ama çok yanlış yerden bıraktım ya. Valla. Yani yaşayabilir miydi? Yaşayabilir. Yaşayamazdı da. Olsun yine de yanlış yerden bırakmasaydık iyiydi. Şimdi bekliyoruz abi. Rakibimizi yerimizde sakince bekliyoruz. Bol şans dedi, bize teşekkürler diyelim arkadaşlar. Çok fazla centilmen bir şekilde hem de. Vurduğumuz kadar kar ya valla, vurduğumuz kadar kar. Sonuçta biz orayı zehirle mehirle almaya çalışacağız arkadaşlar. Öyle de bir gerçek var.
Şimdi şöyle bir şey yapacağız. Dev abi. Sen şu an çok tehlikeli sularda yüzüyorsun. Vallahi iyi vurdu. İkinciyi vurma be. Allah Allah. Abi. Konuşamadım. Gerçekten konuşamadım. Büyük mücadelede 12'de 12 yaptık. Burada bir ödülümüz var. Yani mükemmel bir maçtı. Arkadaşlar harika ötesi bir maçtı. Aşırı zevkli bir maçtı. Dev zehirciyle yani bu süreç boyunca dev zehirciler bana gelmedi ve dev zehir kullanan kişilere karşı da ve en zor dev zehir destesine karşı da final yapmak beni gerçekten aşırı mutlu etti arkadaşlar. Buradan 100 taşımızı alalım. Anamızın ak sütü gibi helal olsun bu 100 taşta artık. Onun dışında şurada bir sandık var. Hani 12 galibiyet içinden neler çıkacak? Bir tane destansı çıkacak. 10 tane ender çıkacak arkadaşlar. Bakalım yani en az içeride diyor. Efsanevi çıkar mı diye düşünüyorum. Bismillah diyelim arkadaşlar. Yavaş yavaş açacağım. 2000 altınımız geldi abi. Bombacı geldi. Buz ruhu geldi. Barbar kulübesi geldi. Destansı gelecek. Ve prens geldi. Prens'ten de <laughs> 31 rakamına ulaşmış olduk arkadaşlar. Hani yani airfecta. Şöyle de bir özel teklif var. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Sadece airfecta ile saldırı attım. Yani karşılaştığım ordu tiplerini göstereyim. Bunu yendim. 1, 2, 3. Mesela şu adam mesela şu adama karşı yaptığım savaş çok tatlı bir savaştı arkadaşlar. Bunu göstermek istiyorum. Göstermek istediğim bir savaş var. 4x'te izletelim. Yani mesela adam golemci olmasına rağmen gerçekten çok iyi gittik. Yani gerçekten çok iyi bir maçtı. Gerçekten çok iyi bir bölümdü arkadaşlar. Keşke büyük mücadelede 12'de 12 yapmış olsaydık. Çok daha fazla para kazanırdık. Altın kazanırdık yani. Orada kaç kazanıyorduk? 22.000, 1100 kart ve bir tane de efsanevi çıkardı. Bunda efsane çıkmadı ama olsun arkadaşlar. Burada da 12'de 12 sonuçta hiç maç kaybetmedik. Yani 12'de 2 falan da değil yani. Direkt 12'de 12 ne varsa vurduk geçtik arkadaşlar. Zaten bunun hani iki part gibi olmuş oldu. 5 galibiyetin diğer bölümde aldık. 2 galibiyetin bir bölümde aldık. 7 galibiyetinde arkadaşlar. Bölüm dışında almış oldum. Gördüğünüz gibi bakın yani burada kulemin canı da çok fazla değil ama ben defansa çok güzel yaptım. 2, 3, 4 tane havaya vuran birimi olmasına rağmen gerçekten hani çok güzel savunduğumu düşünüyorum. 12'de 12 müthiş bir rakam harbiden. Bak yemin ediyorum arkadaşlar ellerim titriyor şu an. <clears throat> Gerçekten. Abi 1, 2, 3, 4, 5, 6. Bu ne? Aa, Berkay'la yapmışız. Hop. 7, 8. Bu ne? Morbid Angel. Ha, kardeşim yaptı maçlar. 9. Aa, bunlar kardeşim yaptığı maçlar. Baksana. Klandaki yapmış. Ha, bunlar var. Yani böyle bayağı kazanmışız. Çok güzel bir deste arkadaşlar. Airfecta gerçekten harika bir deste. Resmen bir önceki videonun ikinci partı gibi olmuş oldu. Yani maçların hepsini göstermek isterdim ama arkadaşlar maalesef göstermedim. 5 tane maçın bir tanesini gösterdim. 4 tane maç göstermemiş oldum. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Lütfen video güzel beğeni atmayın. 12 galibiyetin şerefine, Airfecta'nın şerefine. Airfecta'nın gücü şu an mücadelelerde bence en favori deste arkadaşlar. Bu gerçekten devcilere karşı bile, devcileri bile meleten bir deste olduğunu düşünüyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize çok bakın. Hepinize iyi günler ve bay bay.